What's the state of play with Nolan?
Nolan'la olan oyunumuzda durum nedir?
He's less conversational than he was.
Öncesinde olduğundan daha az konuşkan, daha çok sessiz bir tip şu an.
More of a silent type now.
They're at war with the world, that's for sure.
Dünyayla savaş içerisinde, bu kesin.
He's got blind faith in Makarov.
Makarov kör bir şekilde bağlı.
Makarov needs him. Been contacting him nonstop.
Makarov'un ona ihtiyacı var.
He knows something's wrong.
Sürekli olarak onunla kontak halindeydi.
You intercepted their comms?
Yanlış olan bir şeyler biliyor. Onların bağlantılarına sızmışsın.
Affirmative.
Doğru.
Nolan got quiet, but his radio and phone speak volumes.
Nolan sessiz olabilir ama onun telsizi ve telefonu susmuyor.
What do we know?
Ne biliyoruz?
They're delivering someone or something to an abandoned Soviet prison complex.
Bir şey ya da birini terk edilmiş bir Sovyet hapishane kompleksine transfer ediyorlar.
Where?
Nerede?
Siberia.
Siberya'da.
When?
Ne zaman?
Tomorrow.
Yarın.
This is our shot at Makarov.
Bu bizim Makarov'a olan atışımız.
Well, no guarantees he's there.
Orada olacağının bir garantisi yok.
I'll take that chance.
Şansımı deneyeceğim.
I knew you would.
Yapacağını biliyordum.
Nick can get you in and out.
Nick sizi içeri sokup dışarı çıkaracak.
I want everyone on this, including Farah next to Ghost.
Bu işte herkesi istiyorum. Ferah da dahil.
She's the best sniper I know.
Ghost'un yanında. O tanıdığım en iyi keskin nişancı.
You can pick her up on the way.
Onu yolda geçerken alabilirsin.
I'll relay.
Haber veririm.
We'll need C4 and dry gear.
C4 bombasına ve kuru teçhizata ihtiyacımız olacak.
We're getting wet.
So is Makarov.
Islanacağız. Makarov da öyle.
Watcher to 07, give me a sit rep.
Gözcüden 07'ye bana özet geçin.
07 in position with Kilo.
07 kilo ile beraber pozisyonunda.
Bravo's in the water.
Bravo da suyun içerisinde.
Copy. Where's our incoming?
Anlaşıldı.
Convoy approaching southwest.
Beklediklerimiz neredeler? Konvoy güneydoğudan yaklaşıyor.
4 vehicles.
4 tane araç var.
Any sign of Makarov?
Makarov'a dair bir iz var mı?
No PID, but high security on the third vehicle.
Görselim yok ama 3. araçta yüksek güvenlik önlemleri var.
Ghost to all Bravo, how copy?
Ghost'tan tüm Bravo ekibine. Duydunuz mu? Evet sevgili dostlar, Frenk Benjamin oyun kanalındasınız ve Call of Duty Modern Warfare 3 serimize kaldığımız noktadan devam ediyoruz. Hepiniz yeni bölüme hoş geldiniz.
Solid. Here they come.
Geliyorlar.
Fire in the hole.
Patlamaya hazır olun.
All stations, good effect on target.
Bütün istasyonlar.
Raj, go to work. We need him alive.
Hedefi vurduk. Anlaşıldı, iyi iş.
On the move.
Ona sağ ihtiyacımız var.
Soap guys, flank me. Check and clear all vehicles.
Hareket halinde Soap Gaz. Benimle gelin.
Target vehicle taking on water. Get the stun cap.
Araçları kontrol edip temizleyin. Hedef araç suyun içerisinde. Şu işi yapalım yüzbaşı.
Target's air has got to be running thin.
Hedefin nefesi tükenmek üzere.
Vehicle's clear. No Makarov.
Araç temiz. Makarov yok. Hedef üzerinde negatif.
Negative on target. No Makarov, just a prisoner.
Makarov yok. Sadece bir mahkum. Hadi çıkarıp alalım şunu.
Prisoner secure. Moving to surface.
Mahkum güvende.
Standing by.
Yüzeye doğru gidiyoruz. Bekliyorum. Kim çıkacak şimdi çok merak ediyorum. Yürü falan çıkmasın ya.
6 to Watcher.
Altıdan gözcüye.
No Makarov.
Makarov yok.
Target was not in the convoy.
Hedef konvoyda değildi.
Prisoner's been intercepted and secured.
Can you ID?
Mahkum alındı ve güvende.
Stand by.
Kim olduğunu anlayabildiniz mi? Bekle. Aha.
Steaming Jesus.
Aman tanrım.
MacTavish.
MacTavish.
What the fuck?
Bu da ne?
Captain?
Yüzbaşı.
Oh, is there a single shit show that you are not a part of?
Gerçekten parçası olmadığın bir boktan şov daha yok mu senin?
Ghost, you seeing this?
Ghost, bunu görüyor musun?
Let's smoke him and call it a day.
Görüş alanımda. Onu öldürelim.
6, who do you have?
Gold fucking eagle action.
Altı neyiniz var?
Shepherd?
And the cold flesh.
Altın Kartal. Shepherd mı?
Holy shit.
Kanlı canlı.
Cap, we're sitting ducks out here.
Lanet olsun. Kaptan.
Then let's move it.
Burada ortada duruyoruz. O halde hareket edelim.
Why are you here?
They're hunting us, John.
Neden buradasın? Bizi avlıyorlar Can.
They found me first.
What did you trade for your life?
Beni önce buldular.
Not a goddamn thing.
Hayatın için neyi değiş tokuş ettin?
Bollocks.
I'm a four-star United States general.
Hiçbir şey etmedim. Ben 4 yıldızı olan bir Birleşik Devletler generaliyim.
And they kept you alive.
Ve seni hayatta mı ele geçiriyorlar?
Toss I know Makarov's next target.
Hadi şu şerefsizi göle geri atalım. Makarov'un sonraki hedefini biliyorum.
You didn't even know you were the fucking target.
Lanet olası hedefin kendin olduğunu bile bilmiyordun.
Oh, you were chasing your own tail before I stepped in.
Ben bu işe adım atmadan önce kendi kuyruğunuzu kovalıyordunuz.
Give it to us then.
O halde bize onu ver.
You get me out of here first.
Önce şöyle bir uzaklaş bakayım.
All stations, I'm tracking helos inbound north.
Bütün istasyonlar.
Rog.
Kuzeyden gelen helikopterler görüyorum.
What's the call, Bravo?
10 dakika uzağınızda. Ne emrediyorsun Bravo?
The oligarch intel was solid.
Oligark'ın istihbaratı doğruydu. Şu an yalan söylüyor olsa bile hala onu kullanabiliriz.
Even if he's lying now, we can still use him.
Eğer onu öldürürsek elimizde hiçbir şey olmadan yürüyeceğiz.
We dump him, we're walking away with nothing.
Bu Gaz'de yani hepsi aptal bir bu mu akıllı? Hep bu doğru yola çekiyor bunları.
Ghost, Farah, push to the exfil.
Göz Farah.
Rog.
Watcher, tell Nick we're +1.
Çıkışa doğru gidin. Anlaşıldı. Gözcü. Nick'e bir kişilik daha yer olmadığını söyle.
It's more like it. Now, how about a jacket?
Şimdi bir
A gun?
No.
No.
ceket ve silah ne dersiniz?
Let's add the gun.
Hayır hayır hayır. Silah verelim.
We could use your help.
Onun yardımı dokunabilir.
Right, give him a thermal on the side off.
Okey. Ona bir tane termal, bir tane de silah ver.
You stick with Gaz.
Gelsin yanından ayrılma. Tek bir yanlış hareket.
Through you.
Seni gebertirim. Evet sevgili dostlar, devam ediyoruz.
6 to Watcher.
Send traffic, Bravo.
Altıdan gözcüye.
Plan is to hoof it to transport and drive to the LZ for extraction.
Planını söyle Bravo. Planımız bu kargoyu taşımak, sonra da çıkış noktasına doğru sürmek.
I think your guest may slow you down. Watch your back.
Sanıyorum ki ziyaretçiniz sizi yavaşlatabilir.
Out here.
Götünüzü kollayın dışarıda.
Good time for thermal, 6.
Termal kullanmak için uygun zaman altı.
Thermal Up.
Termali aktif ettim.
I'm freezing my ass off here.
Burada götüm donuyor. Ufak çaplı bir hipotermi yaşayacaksın. Senin bir disiplin ayarına ihtiyacım var çavuş.
I wouldn't push him, General. This'll end unpleasantly.
Onu zorlamazdım general. Bu hiç hoş olmayan şekilde sonuçlanabilir.
Konni helo dropped in some shooters.
Kony'nin helikopteri bazı nişancılar indirdi.
Got 'em on thermal, 11 o'clock.
Termale geçin 11 yönünde. Beni arıyorlar.
I don't for mine to let them find you.
%50 bırakalım seni bulsunlar diyor.
We should take 'em out now.
You should shut the hell up.
Onları şimdi indirmeliyiz.
Either way, we need to call now, Captain.
Sen çeneni kapatmalısın. Öyle ya da böyle.
We can stay low, let them pass.
Halletmemiz lazım. Tamam, aşağıda kalabiliriz. Geçmelerine izin verebiliriz.
Gates already.
Zip it, Shepherd.
Çoktan saldırmaları gerekirdi. Çeneni kapat Shepherd. Anlaşıldı. Doğuya doğru gidiyorum.
Got another squad closing.
Bir başka squad yaklaşıyor. Tamam, bence ilerleyebiliriz. Yavaş yavaş.
Or me.
They're moving on.
Benimle birlikte hareket ediyorlar.
You clear?
Temiz miyiz?
Clear.
Should have killed them when we had the chance, John.
Temiz. Fırsatımız varken onları öldürmeliydik.
If I want your advice, I'll ask. Let's not forget, we wouldn't be here if you hadn't been caught.
Tavsiyeni istersem sana sorarım. Unutmayalım. Yakalanmasaydım burada olmazdık.
Sniper!
Oha! Keskin nişancı. Siper alın.
Take cover. Came from the trees dead ahead.
İlerideki ağaçların oradan geldi.
Anyone have visual? Negative.
Herhangi birinin görseli var mı?
Nothing on thermals.
Negatif.
Using thermal camo.
Termalde de bir şey yok.
Gaz, watch Shepherd. Soap and I'll take the sniper.
Termal kamuflaj kullanıyor.
Roger that. On me, General.
Shepherd'ın gözünün üstünde olsun. Soap ve ben indireceğiz bu herifi. Anlaşıldı. Hop.
Any movement, Sergeant?
Herhangi bir hareket var mı çavuş?
Negative. Looking.
Negatif. Bakıyorum.
Enemy snipers repositioning.
Visual on the sniper.
Sniper down. We're clear.
Tamamdır. Sniper'ı indirdim.
Nice work, Captain.
İyi iş yüzbaşı.
Guys, regroup on me.
Rog.
Gaz. Tekrar benim üzerime toplanın.
That's a fucking shit sandwich.
Anlaşıldı.
Your intel better be good, General.
Bu boktan bir sandviç gibi.
My intel's always good, so you'll get it when I'm out of here.
İstihbaratın iyi olsa iyi olur general. Benim istihbaratım her zaman iyidir Soap. Buradan çıktığımız zaman bunu öğreneceksin. Şu tüfeği alalım da bir işimize yarar illaki. Şurada bir silah var galiba.
Waiting on you, Six. We should get to our transport and roll on.
Seni bekliyoruz Altı. Transfer aracımıza binip devam etmeliyiz.
Eyes on our truck ahead.
Gözünüz ilerideki kamyonda olsun.
Appears we do have some admirers.
Görünüşe bakılırsa meraklı tiplerimiz var.
Affirm. Assault team.
Anlaşıldı. Saldırı ekibi.
6 to Farah and Ghost. The transport's compromised.
6'dan Farah ve Ghost'a. Çıkış aracımız açığa çıktı.
Ghost is securing the LZ.
Ghost iniş alanını güvene alıyor.
I'll meet you at the lumber mill.
Ben sizinle ilerideki marangozhanede buluşacağım.
Cut through the ridge past the field oil
Ki yamaçtan yayan bir şekilde kestirmeden geleceğim.
Copy. With our luck, we'll find more visitors on the way.
Anlaşıldı. Şansımız yaver giderse ileride daha fazla ziyaretçiyle
Transport's got ammo and supplies. We should grab 'em.
We could slip by if we hug the tree line.
karşılaşabiliriz. Transport aracımızda teçhizat ve erzak vardı. Ağaç sınırına ulaşabilirsek geçebiliriz.
Heads up, snipers are still active, sir.
Spread out. General, you're with me. Keep your head down and don't speak.
Dağılın. General benimlesin. Kafanı aşağıda tut ve konuşma.
Sniper's lying prone.
İlerlememiz lazım.
Stay focused, actual. Snipers are alive and kicking.
Oo. Sen orada ayakta mal gibi duruyor herif ya.
Flush them out of cover.
Ben herifi hala göremedim bu arada.
Sniper's behind the fallen tree. Sniper down.
Sniper'ı indirdim. Şu sağda bir tane daha var. Şuradan geliyor bak.
Sniper on the cliff.
Güzel.
Konni sniper eliminated.
Tamam. Konni sniper indi.
Good kill, sir.
Şurada bir tane daha var. İyi. İyi atıştı efendim. Bir tane daha kaldı.
Eyes on sniper, far side of the field. Clear. Good work.
Tamam. Temiz. İyi iş. Daha azını beklemiyordum zaten.
Boys work.
Siz çocukları çalışırken görmek büyük bir zevk.
Truck's dead. Move it to the LZ.
Kamyonumuz gitti.
We'll rally up with Farah at the mill and lay waste to all movement.
Yürüyerek gideceğiz. Farah ile ilerideki oduncuda buluşacağız.
Speaking my language, guys.
Benim dilimden konuş Gaz.
River will lead us straight to the mill.
Nehir bizi direkt değirmene götürecek.
Soap to Ghost, we're a few mics out.
Copy.
Soap'ten Ghost'a.
LZ is secure.
Birkaç dakika ötesindeyiz.
We'll relay any changes.
Anlaşıldı. Çıkış alanı güvende.
Out here.
Hear that?
Bunu duydun mu?
Came from the lumber mill. Farah's there now.
Kerestecinin oradan geldi.
Come in, Kilo.
Farah orada şu anda. Cevap ver Kilo.
Konni patrol surrounding the lumber mill.
Konni devriyesi kerestecinin etrafını sarıyor.
Let's join the fight, Captain.
Evet, kavgaya katılalım mı yüzbaşı?
Farah, what's your status?
Farah, durumun nedir?
Taking enemy fire. Far side of the mill. Could use support.
Düşman ateş alıyorum. Oduncunun uzak tarafından.
Copy. Hold your position, Kilo. We'll move to flank.
Yardıma ihtiyacım var. Pozisyonunu koru Kilo. Kanattan yaklaşıyoruz.
Watch that edge. Long way down.
Şu kızı bir rahatlatalım elini ya.
We're needed at the mill, sir. Let's hustle.
Biraz ilerleyelim.
Let's get up close for this one, Captain.
Hadi şuna yaklaşalım yüzbaşı. Ulan Shepherd, kafana sıkıyordum.
Konni's everywhere, Farah. What's your position?
Konni her yerde. Pozisyonun nerede Farah?
On the rooftop. Keep pushing in. I'll cover you from here.
Çatıdayım.
Gaz, take Shepherd and find cover. Soap on me.
Gel Shepherd al ve bir koruma bul. Benimle birlikte. Anlaşıldı.
The road's coming from the warehouse. Shoot anything that moves, Sergeant.
Captain, got two snipers in the warehouse. Second floor.
Oo.
Copy. I'll take it to him.
Got an enemy vehicle inbound.
Tamam, temizledik. Düşman aracı yaklaşıyor.
Copy. I see it. More Konni coming your way.
Low ammo.
I have ammo here.
Bununla devam edelim. Oğlum bu mal mıdır bunlar, anlamıyorum. Çok şey koşuyorlar ya.
Good work, Bravo.
Bu yapay zeka oyunda bir
You too, Kilo.
Circle up, behind the sawmill.
patates ya.
Copy.
Toplanın.
Rear of the sawmill.
Kerestecinin arka tarafında. Anlaşıldı, arkasında.
Check fire, descending.
Evet, ateş etmeyin, iniyorum.
Exfil is just below this cliffside.
Çıkış noktası hemen şu yamacın alt tarafında.
Ghost is posted.
Let's get to him.
Ghost işaretledi. Hadi gidip onu alalım.
You're a long way from home, Kilo.
Evden çok uzaktasın Kilo.
So are you, Gold Eagle.
I'm glad to see you.
Sen de öyle Altın Kartal. Seni gördüğüme sevindim Farah.
Stay sharp and try not to slow us down.
Sıkı durun ve bizi yavaşlatmaya
Farah, I have always had.
kalkışmayın sakın Farah.
There is a time and a place for everything, General.
Benim her zaman, her şey için bir zaman vardır general.
Now, it's needed.
Şu anda değil. Rüzgar karı getiriyor.
Looks like Konni dropped in on you, hey, Ghost?
Görünüşe belirse Konni senin üzerine iniş yapıyor Ghost.
Wasn't in the mood for visitors.
Ziyaretçi kabul edecek modumda değilim.
Got movement ahead.
İleride hareketlilik var. Daha çok bir tuzağa benziyor. Önce biz onları vurursak tuzak muzak olmaz.
You call Gaz. Farah and Soap keep left.
İyi dedin Gaz, Farah ve Soap.
Gaz go right with Shepherd.
Let's go, General.
Soldan gidin. Gaz, Shepherd'la beraber sağdan gitsin.
Wind's picking up. Element of surprise is on our side.
Sürpriz yapma olası bizim tarafımızda. Biri lütfen şu herifin çenesini bantlasın.
Everybody ready?
Herkes hazır mı? Çeneni kapat.
Just point and shoot when the time's right, General.
Nişan alın ve doğru zamanda ateş edin general.
Stay ready.
Hazır olun.
Slot 'em!
More Konni gunners coming our way.
Thermals up.
Switching to thermal.
Roger, thermals.
Dispatched.
I'm up here.
Enemy spotted on the cargo ship.
They'll lose us in the flurry. Take advantage of it.
Abi ne oluyoruz ya? Saçma sapan bir görev haline aldı bu.
They can't see us through the snow either. Use it.
RPG's up ahead. The racks are clear.
Ah.
RPG reloading. Take him out! Don't mind if I do. RPG's down.
Tamam, RPG indirdim.
X-ray down.
Her silahı da denedik maşallah.
Konni down.
Ha, Farah. <laughs> Farah delik deşik ettik.
Shipyard's all clear.
Good guns, Bravo. Solid shots, Farah.
İyi işte, bravo. İyi atışlar Farah.
Ghost, we're coming to you.
Ghost, sana doğru geliyoruz.
Go for the LZ near the boat now. Form up on my mark. AO is hot.
Spotted. Eyes on LT.
Exfil point ahead. On you six.
All clear. This way, Bravo.
Tamam, hepsi temiz. Bu taraftan bravo. Hadi abicim devam edin, devam edin. Nerede bu herif?
Last mag.
I've got ammo. Move to the mark, Price.
Mark nerede oğlum?
Watch it at Bravo 6. What's your status, John?
At the LZ.
Bu mu yani?
Need to hold position until Nick's on station with the helo.
Buradayız zaten. Tamam, Nick helikopterle gelene kadar burayı tutacağız.
More of them here soon.
Hazır olun, yakında daha fazlası burada olacak.
Konni reinforcements heading our way.
Konni kuvvetleri yolda geliyor. Oh shit. <laughs> Tamam, oraya çıkmak pek mantıklı bir hareket olmadı. Arada profesyoneller de hata yapar ya.
Konni vehicles incoming.
Konni araçları yaklaşıyor. Bütün bir şirketi üstümüze gönderiyorlar.
Keep laying down fire. Can't leave until they are clear.
Eğilip ateş etmeye devam edin. Burası temiz olana kadar buradan çıkamayız.
Need you on station, Captain.
Hala mı yukarıda adam var?
Got more Konni vehicles incoming.
Low ammo.
I have ammo. They're flanking us.
<laughs> Güzeldi.
Nice shot.
Bravo, shift left.
Bir tane mermisi varmış.
Lay down fire.
Kabak gibi ortada dururken de kimsenin bana ateş etmemesi harika.
Abi çok saçma bir yapay zeka var. Rezalet ötesi. Burada resmen açık hedefiz. Yani etrafımızı sardılar ve hiç etki edememeli.
Bravo, we clear.
Roket moket her şey var adamlarda ya.
Nick, what's your ETA?
Nick ne zaman varacaksın?
Touching down in 30.
LZ is clear.
30 saniye oradayım.
Copy.
İniş alanı temiz.
Approaching now, Captain.
Anlaşıldı. Yaklaşıyorum kaptan. Al bizi gözünü sevdiğim ya.
Splendid. Ready when you are, Captain.
Tamam. Hazır olduğunuz zaman.
All in?
Herkes bindi mi?
Affirm. Get her up.
Onaylandı. Devam et. Laswell.
RTB.
6'dan yani bindik yani çıkıyoruz.
Copy that. Fly safe.
Anlaşıldı.
Come here.
The hell's this?
The crossroads.
Onu şuraya koyun. Bu da ne oluyor? Dönüm noktaları.
Laswell.
Without the stars and bars, you look like frozen shit, General.
Laswell. Omzunda yıldızların ve apoletleri olmadan donmuş bir boka benziyorsun general.
Best of the best. All in one place.
En iyilerinde en iyileri. Hepsi bir yerde. Bir tane cırtlak ses hariç. Bu küçük zevzekliğin amacı ne?
What is the agenda of this little powwow? A choice. Do I have one? No.
Bir seçim. Bir seçimin var mı? Hayır.
I'm all ears.
Dinliyorum sizi.
Own up. Tell us everything.
İtiraf et. Bize her şeyi anlat.
You know everything.
Her şeyi biliyorsun zaten.
Congress doesn't. And I bet they do.
Kongre bilmiyor.
Gonna be all ears, wasn't it, eh?
Ve iddiasına varım bildiklerinde. Evet,
That's it?
No.
kulağımız sende. Bilmemeliler değil mi? Bu mu yani?
You clear my name.
Hayır.
Tell them who I am, what you gave me, and why.
Adımı temizlersin. Onlara kim olduğumu söylersin.
No one else had the balls to do what I did for you.
Bana ne verdiğini ve neden olduğunu. Kimse de yaptığım şeyi ya da size yaptıklarımı yapacak
For all of you.
Then do the right thing, General.
taşak yok. Hepiniz için. O halde doğru olanı yapın general.
All your intel on Makarov, your boy Griggs on a leash.
Makarov'a dair tüm istihbaratın ve tasmalı köpeğin Graves.
Say yes, you get a warm ride home.
Or tickle old me time and freeze to death.
Evet dersen eve sıcak bir yolculuk yaparsın. Ya da benim zamanım deyip burada ölüme donarak gidersin.
That's the one I'm partial to.
Benim dahil olduğum noktada burası.
Keep the prisoner focused on their own self-preservation, and eventually they will break.
Mahkumun kendi kendini korumaya odaklanmasını sağlayın. En sonunda öyle böyle kırılacaklardır.
Good to see you remembered your training, eh?
Eğitimini hatırladığını görmek güzel ha?
General.
General.
You screw me on this, John, and you'll be sorry you kept me alive.
Üstüme sıçıyorsun Can ve beni hayatta tuttuğuna pişman olacaksın.
Let's move.
Gidelim.
All right, General, what have you got?
Makarov aims to finish what he started in Verdansk. He's ordered Konni to...